Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kabak tatlısı tarifi paylaşmak istiyorum. Tam da mevsimi, e, oldukça da lezzetli, ben çok seviyorum ve sık sık da yapıyorum mevsimi geldiği zaman. Bunun için bir kilogram kabağımızı kabuklarını soyup e, kare kare doğradık. bir kilo kabak için e, bir buçuk su bardağı şeker kullanacağım. Bu tamamen sizin damak zevkinize bağlı. Bunun miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben bir buçuk su bardağı kullanacağım. Üzerine şekeri döküyorum. Ve üzerini streçleyip üç dört saat sulanması için bekletiyorum. Bunu bir gece önceden de yapabilirsiniz. Ama üç dört saat yeterli oluyor. Ben fırında yapacağım. Üzeri hafif karamelize olunca ben çok seviyorum. E, bunu tencerede de pişirebilirsiniz. Tamamen zevkinize bağlı, nasıl dilerseniz. Şimdi üç dört saat bekletmeye bırakacağız. Kabağımız yeterince sulandı. Şimdi fırına verebiliriz. Kabağımız yumuşayıncaya kadar yaklaşık bir kırk dakika kadar fırında pişireceğiz. Tatlımız pişti. Şimdi servise hazırlayabiliriz. Dilerseniz bunu servis ederken üzerine tahin de dökebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Buraya kadar izlediyseniz beğeni yapıp kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen.